Yeniden merhaba ki Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Roblox oynuyoruz. Roblox'ta arkadaşlar parkur açmacadayız. Herkesin bildiği gibi arkadaşlar yine parkurlar bu başımıza geldi ya. Arkadaşlar.
Evet, Kuzey'le oynuyorlar.
Ama Kuzey'le ayrı oynuyoruz.
Evet, en çok parkur açan kazanacak, değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, böyle bir challenge yaptık.
Evet, böyle bir şey hazırlık.
Kuzey şu an ikinci de, Ata birinci de galiba.
Ben 3. Arkadaşlar ben 3'teyim.
Ben de 3'teyim.
Arkadaşlar İlayda da yanımda.
Evet. Ata sen neredesin?
Ben öldüm. Aa, Kuzey de gitti. Oha, çocuk gitmedi ya.
Yapamıyorum.
Ben de.
Benim tablet hiç kasmadan doğru düzgün oynayabiliyorum.
Benimkisi de.
Evet, şimdi gidiyoruz.
Fantastik 3022 bende var bugün. Oo, çok güzel. Arkadaşlar 4'e geliyorum.
Ata sen Kuzey'in arkasında mısın?
Aa,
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 ben 4'teyim.
siz ayrı yerdesiniz.
ben de 4'teyim.
Ya Kuzey. Evet arkadaşlar, ben şu an Kuzey'den öndeyim.
<laughs> Yo, ben 4'teyim.
Yo, ben 5'teyim. Ben 5'e geçiyorum. Ve ben 5'teyim. Arkadaşlar ben 5'teyim. Kuzey daha 4'te.
Ata sen gözükmüyorsun ama bizde.
Çünkü buluşmadık. Aha, ben az kalsın gidiyordum. Arkadaşlar, aha,
Ben hala 4'teyim. Ve ben de 5'teyim.
Kuzey 5'e geçti.
ben 5'teyim. Ben 6'ya geçtim. Anam, ben 6'ya geçtim. Arkadaşlar ben 6'ya geçtim.
Ata sen nasıl hemen 6'ya geldin?
Gelirim kardeşim ben.
Ay, 3'e geldin.
Gelirim. Evet arkadaşlar 6'dayız.
Daha videoyu başlatır başlatmaz sen oynadın mı?
Evet. Hayır.
O zaman niye diyorsun?
Aa, ben 6'dayım.
Kuzey'de.
O 5'te ya.
Hayır.
Hayır.
Daha şimdi 6'ya gittim.
Ya hayır, burası çok zor.
Kuzey 7'ye geldi.
Hayır, 6'da o şu an.
Bak.
Ha 7, ben de 7.
Şurası çok zor. Arkadaşlar burada ben takılabilirim.
Şimdi ne yapıyoruz?
Arkadaşlar ben de 7'deyim.
Burası çok zor.
<gasps> Az kala düşüyordum. Oha.
Sen 8'de misin?
Aynen.
Şimdi ne yapıyorsunuz buraya çıkınca ne oluyor?
Arkadaşlar ben 8'deyim.
Ben 7'deyim ya.
Düşüp.
Volkan 90. Ya hayır ya, bırak sana mı dedik biz?
Aha! Geçtim. Arkadaşlar. Ve bitirdim. Aa, ben buradaki taktiği biliyorum.
Arkadaşlar ben 10'da 9'dayım. 10'dayım hatta ben. Arkadaşlar ben 10'dayım. Kuzey sen? Aa daha 7'de. Ben 10'dayım arkadaşlar. Kuzey sen daha niye 7'desin?
Ya İlayda basma ayarlık.
Aha.
Ya üf ya, ben çıkıyorum ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Çıkmayacağım ya da. Ama yapabilirim.
11. 11'e geldim arkadaşlar.
Ben daha 7'deyim ya.
11'deyiz.
Şansıma bak.
Sen kendin yapamıyorsun.
Ya üf.
Arkadaşlar 12. Arkadaşlar Kuzey gıcık oldu şu an.
Ya geçemiyorum hala ya.
12'deyim ben ya.
Ben daha 7'deyim.
Arkadaşlar evet Kuzey daha 7'de. Of nasıl geçtim öyle?
Sen nereden biliyorsun benim 7'li olduğumu?
Biliyorum.
İlayda biz söylediğimiz için mi?
Hı. Arkadaşlar ben 13'teyim.
Ya oha! Sen şimdi o Volkan 90'ı geçersin, Volkan 90'ı.
Arkadaşlar. Evet.
15 tane parkur açmış adam ya.
Aha ben yapamıyorum 12. Arkadaşlar Kuzey geçemiyor ya.
Bana geçsene.
O zaman arkadaşlar çok bekler.
Ya üf ya, ne biçim bir şey.
12 de çok zor ya. Ölüp duruyoruz biz. Takipçimle.
Bakayım orası. Ha işte.
Şaka şaka takipçim değil.
Bir tane takipçim burada mı?
Ah. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada bitirelim.
Hayır, bitirmeyelim ya.
Görüşürüz. Bay bay.